Evet, herkese merhabalar. Ekonomi gazetecisi sevgili Erkan Öz hocamızla beraberiz. Ee, ve kripto dünyasında hakikaten önemli, önemli, önemli haberler var. Tabii biz de bu önemli haberleri sektörün duayen isminden alacağız. Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. İnşallah sizler de iyisiniz.
Vallahi sizinle beraber bir onuncu ayımız. Neler geldi, neler oldu, neler değil mi bu ara içerisinde? Böyle çalkantılar, zirveler, düşüşler. Ama yani bu Çin'in son hamlesinden sonra da Bitcoin'de son dönemde e, bir düşüş yaşandı. Şimdi tabii herkesin merak ettiği soru şu. Bana soruyorlar. Ben de diyorum ki Erkan Hocama soracağım. Akşam seyredin saat yirmi birde. Olmadı hocamın YouTube kanalından seyredin diyorum. Böyle topu taca atıyorum yani size atıyorum topu. Şimdi size ben sorayım. Arkadaşlarımız adına da bu düşüş neden oldu hocam?
Şimdi belirttiğin gibi Sami Bey, e, Sami Hocam, e, altmış dört bin zirvesinden beri zaten bir düzeltme, düşüş içindeyiz zaten. Onu bir toparlamış gibiydik, sanki böyle bir kırk bine doğru gidiyor gibiydi Bitcoin. E, o sırada klasik e, Çin yasaklarından e, bir tanesiyle e, karşılaştık. E, geçen gün onun tweetini de attım. E, dikkatimi çekti. Çin hep yükseliş sezonlarında Bitcoin'i yasaklıyor. <laughs> E, hiç e, Bitcoin düşmüşken uğraşmıyor Bitcoin'le. E, yükselirken e, böyle yasak üstüne yasak getiriyor. E, şimdi Çin en son şunu yaptı. Madencileri yasakladı. Yani madencilik faaliyeti yapılmasını, Bitcoin madenciliği yapılmasını yasakladı. Çünkü e, şunu getiriyor. E, işte üç eyalette bunu özellikle yasakladı. İki eyalette Bitcoin madencileri, yani bu büyük bilgisayarlarla çalışan işletmeler e, daha çok kömür yakan santrallerin elektriğini kullanıyordu ve işte e, orada çevre kirliliğini arttırdıkları e, argümanı yapılıyor. E, bir eyalette de sadece barajlarla çalışan santrallerin elektriğini kullanıyor. İşte bu elektriğe bizim ihtiyacımız var. Bitcoin madencileri kullanmasın mantığıyla büyük bir ihtimalle veya işte Bitcoin bağımsız bir e, blok zincir e, kripto parası. Biz kendi kontrolümüzde olan Çin Merkez Bankası'na ait olan kripto parayı istiyoruz. Bitcoin'i istemiyoruz diyerekten bu madenciliği yasakladılar. Şimdi e, Bitcoin'in maliyeti içinde madencilik, e, Bitcoin'in fiyatı içinde bir Bitcoin madencilik maliyeti var.
Hı hı.
Bitcoin'i böyle havadan e, yapılan, sıfır maliyetle yapılan bir şey değil. Yani mesela Amerikan Merkez Bankası dolar bastığında bilgisayara bir kayıt giriyor, sıfır maliyetle doları basıyor. Ama Bitcoin öyle değil. Bitcoin hem sınırlı hem de belli bir maliyetle e, bir Bitcoin üretilebiliyor. E, o açıdan da e, madencilik yasaklanınca şöyle bir durum oluyor. Bitcoin üretmek için girişimde bulunan bilgisayar sayısı azalmış oluyor. Ki Çin e, bu işin zaten yüzde altmışını falan yapıyordu.
Hı hı.
Yani çok büyük bir oranını yapıyordu. E, o yüzden e, Çin devreden çıkartınca madencileri birdenbire buradaki e, bilgisayar sayısı, işlem gücü düşünce Bitcoin'in üretim maliyeti de düşüyor. Bitcoin sistemi böyle çalışıyor. Yani ne kadar çok üretmek isteyen olursa maliyet o kadar artıyor. Maliyet düşünce tabii daha ucuza satma fırsatı doğuyor ya da baskısı oluşuyor madenciler üzerinde. E, bu durumda da tabii işte bu kırk bine doğru giderken e, bu yasak haberi ve işte madencilerin daha ucuza Bitcoin satabilme e, baskısıyla karşılaşmalarından dolayı işte bu son düşüşü yaşadık. Yalnız burada e, olumlu belki de bir şeye yol açacak e, bu durum. Çünkü Bitcoin madenciliğinin yüzde altmışının falan Çin'de yapılması tartışma oluşturuyordu. Yani deniliyordu ki e, televizyonda röportaj verirken ya da işte tartışma programlarında ben de karşılaştım bu argümanla. E, Bitcoin'in yüzde altmışı Çin'de üretiliyor kardeşim, o zaman bu para Çin'in kontrolünde diye, yani e, halen işte finansal uzmanlık yapan insanlar bile böyle konuşuyorlar. Hani bırakın sıradan vatandaşı. E, ben o zaman anlatmaya çalıştım. Bunun hiçbir etkisi yok. Yani yüzde altmışı Çin'de olsa ne olur, olmasa ne olur. Çin hepsini kapatsa demiştim, hiçbir şey olmaz demiştim. İnandıramamıştım o zaman televizyonda bu uzmanları. İşte bugün bu gerçekleşti. Yani Çin işte madenciliğin neredeyse yarısını e, kapatma yoluna gitti. Bitcoin işleyişinde hiçbir şey olmaz. Ha, fiyat geçici olarak düşer ama bu şunu getirecek. Şimdi bu madencilik yapan kişiler çok büyük yatırım yapmış durumdalar. Yani o madencilik işi artık milyar dolarlık bir iş. Çok acayip oradan para kazanıyorlar.
Hı hı.
Çok acayip de yatırım var. Milyarlarca dolarlık bilgisayar, çip yatırımı var. Şimdi o madenciler Çin yasakladığı için ne yapıyorlar? Söküyorlar bu makineleri. İşte Kazakistan'a taşıyan var. İşte Miami Belediye Başkanı çok Bitcoin dostu birisi. O davet etmiş demiş gelin Florida'ya, Miami'ye. Ee, burada devam edin, işte Kuzey Amerika'ya gelsin bunlar diye uğraşanlar var. O açıdan yani Bitcoin madenciliğinin bir yerde toplanmış olmasının çok da bir zararı yoktu ama böyle kamuoyunda bir e, tepki oluşuyordu. Aman işte Çinliler mi kontrol ediyor falan diye bir e, görüş oluşuyordu. Böylece ne olacak? Çok daha demokratik bir şekilde bütün dünyaya Bitcoin madenciliği dağılmış olacak.
Kısa sürede bu adamlar her geçen an, boşa geçen an onlar için maliyet olduğu için bir an önce bu madencilik cihazlarını yeniden kuracaklar. Bu sefer Bitcoin'in zorluğu, işte işlem gücü falan yine artacak. Maliyet tekrar yukarı doğru gidecek. Büyük bir ihtimalle bunun e, fiyata da bir etkisi olacaktır. Biz de bunu işte teknik olarak belki de göreceğiz önümüzdeki günlerde, haftalarda belki.
Peki hocam, yani baktığımızda şimdi e, Bitcoin maliyetinin artmasından dolayı mı bu düşüşler yaşandı diyebiliriz o zaman?
Bitcoin maliyetinin düşmesinden,
Mad- madenciliğinin maliyetinin azalması.
madenciliğin maliyeti düşünce tabii fiyat da e, düşme eğilimine giriyor. Ama diyorum ki ben Bitcoin madencilerinin e, böyle hani Çin yasakladı diye bu işi kapatmaları mümkün değil. Çünkü milyar dolarlık yatırımları var orada. Makineleri işte fotoğrafları var şu anda. İşte söküp Kazakistan'a götürüyorlar. Görüntüler var. İşte başka yerlerden davetler geliyor. Dünya belki mesela El Salvador bunları davet edebilir.
Hı hı hı.
Benimsediği için. Ee, yani bütün dünyaya yayılıp e, bu e, yatırımcılar o e, işleri devam ettireceklerdir. Kendileri gidemiyorlarsa o makineleri satarak devam ettireceklerdir. Çünkü makinelere acayip bir talep var şu anda.
Aynen öyle.
Yani makine bulunamıyor. Bitcoin madenciliği yapmak için makine bulunamıyor. E, o açıdan e, bu kısa sürede Çin'in dışında başka yerlerde madencilik tekrar başlayacak ve tekrar maliyeti ve fiyatı yukarı doğru baskılayacaktır diye düşünüyorum ben.
Belki de nefes alıyor bu şekilde biraz daha.
Evet.
Peki e, önemli teknik seviyeler hangileridir hocam burada şimdi?
E, tabii evet, teknik alanda da çok ciddi gelişmeler oldu. Mesela bir şey çok konuşuldu. İşte dead cross e, görüldü Bitcoin'de diye. Yani ölüm kesişimi. Bu ne demek? İşte e, elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamanın altına düştü Bitcoin'de günlükte. İşte buna ölüm kesişmesi deniliyor. Bunun tersi olursa da altın kesişme, işte golden cross. Dead cross olursa işte düşüş sezonu, işte çok satış baskısı olur diye bir e, söylem var. E, tersi olursa, altın kesişme olursa da tam tersi yukarı doğru gidiş olur e, diye bir şey var ama ben e, yayından önce böyle bir baktım. E, Bitcoin'de geçmişte neler olmuş bu Dead Cross ve işte Golden Cross'la.
Gold Cross'ta.
Başka piyasalarda nasıl çalıştığını bilmiyorum, bakmadım ama Bitcoin'de pek de aslında bu mantıklı çalışmamış. Mesela iki bin on sekizde veya iki bin on dokuzdaki düşüşlerde e, ölüm kesişimi düşüş başlamış, bitmiş, neredeyse yani sonuna yaklaştıktan sonra olmuş. Yani hiçbir sinyal vermemiş aslında. İşe yarar bir sinyal vermemiş. Yani tepede insanları uyarmamış. Ha, ölüm kesişimi olduktan sonra satışlar bir miktar daha devam etmiş ama zaten olan olmuş yani o zamana kadar. iki bin yirmi krizinde ise, yani bu Mart ayı iki bin yirmi e, çöküşünde ise e, önce e, şey vermiş, E, Golden Cross vermiş.
Hı hı.
Yani elli günlük ortalamanın e, iki yüz günlük ortalamanın üzerine çıktığını görmüşüz. E, bu alım sinyali olarak aslında görülmesi gerekiyor e, anlatılanlara göre ama tam tersi olmuş. Yani çök, büyük çöküş gelmiş arkasından. E, Bitcoin fena halde düşmüş. Ondan sonra e, Mart ayında, iki bin yirmi Mart ayında, yani bu Golden Cross iki bin yirmi Şubat ayında olmuş.
Hı hı.
iki bin yirmi Mart ayında da bugün görüldüğü gibi ölüm kesişimi görülmüş. Halbuki iki bin yirmi Mart ayın, Mart ayı Bitcoin almak için en iyi zamanmış. Yani Bitcoin alanlar o dönemde bu ölüm kesişimini dinlemeyenler acayip kar etmişler daha sonra. En büyük işte yükseliş başlamış. Şimdi teknik olarak baktığımızda hangi seviyeler önemli diye burada şunu unutmamak lazım. Gerek bu işte Dead Cross, Golden Cross gibi işte e, oluşumlarda, formasyonlarda veya destek direnç seviyelerinde bunlar arkadaşlar kesinlikle şöyle olur böyle olur e, şeklinde açıklamalar değil. Bunlar olasılığı yükselten durumlar. Bunu akıldan çıkarmamak lazım. E, şimdi anlatacaklarımı ona göre dinleyin. Şimdi otuz bin desteği, otuz bin dolar desteği Bitcoin'de çok önemli bir hale geldi. E, bu son Çin e, işte olayından sonra yaşanan büyük satışta e, saatlikte ve iki saatlikte otuz bin desteğinin altında kapanışlar oldu. E, yani otuz bin desteği saatlikte ve iki saatlikte kırıldı. E, otuz bin desteğinin altına gitmesi durumu e, satış baskısını arttıracak, çok arttıracak bir e, durum olduğu için bundan korkuldu bayağı. E, fakat e, şu fark edildi daha sonra, bu otuz bin desteği dört saatlikte ve günlükte henüz kırılmadı. Özellikle günlükte henüz e, kırılmadı. dört saatlik de çok önem atfedilir e, teknik analizde. Ve e, şöyle bir durum da var. Günlükte ve dört saatlikte yine e, Bitcoin şu anda bu altmış dört binden itibaren yaşadığı düşüşte e, en son o geldiği noktada şu, şu son günlerde, haftalarda bir aşağı doğru giden bir kanal oluşturuyor. Bu aşağı yönlü kanal da yukarı doğru kırılırsa yükseliş işareti, yani genelde e, o şekilde olması lazım. Aşağı kırılırsa da o zaman tabii düşüş olasılığını arttıracak. Şu anda bu kanalın da günlükte ve dört saatlikte içinde kalmayı başardı Bitcoin. Yani alt bandını kırmadı aşağı doğru.
Hı hı.
Şimdi eğer günlükte kanal içinde e, kalmaya devam ederse iyi, ama kanalın altına düşerse ya da otuz binin altına düşerse, günlük kapanış olursa o zaman satış baskısı, satış olasılığı artar. Buna dikkat etmek lazım.
Evet.
E, böyle bir durum olursa aşağıda e, ilk durabileceği yerler işte yirmi yedi bin desteği var, yirmi dört bin desteği var, yirmi, yirmi binde de bir destek var. E, yukarıya doğru giderse, kanal içinde kalıp yukarıyı denerse, ki asıl formasyonun gösterdiği şey o, yani kanal içinde kalıp yukarıyı denemesi gerekiyor aslında.
E, kanal içinde şu anda otuz dört bin kendisi bir destekti daha önce, direnç halinde. Bakalım günlükte otuz dört binin üzerinde durabilecek mi? Yine otuz beş binde de bir e, direnç var ve otuz yedi bin asıl önemli direnç orada.
Hı hı.
Orası aynı zamanda bu kanal formasyonun üst e, bandı oluyor. Bu direnci geçebilirse iki yüz günlük ortalama e, karşısına çıkacak. O da kırk üç, kırk iki bin beş yüz kırk üç binlerde şu anda hareket ediyor. Bu özellikle otuz yedi bin ve işte kırk iki kırk üç bandı geçilebilirse çok rahatlayacak Bitcoin. Ondan önce de dediğim gibi işte bu otuz dört, otuz beş ve otuz yedi, otuz dört, otuz beş özellikle dirençleri var. Bunları takip etmek gerekiyor. Ee, yukarı gidişlerde umarım yukarı doğru gidiş olur.
Peki hocam, e, önemli olaylardan bahsedelim. Neler oldu bu dönem içerisinde konuşmadığımız?
Ee, şimdi görüşmediğimiz dönemde e, şöyle oldu. En önemli hadise e, aslında bu Çin madenciliği hadisesinden daha önemli bana kalırsa ama işte piyasada bunlar konuşulmuyor. Da öteki böyle daha flash şeyler konuşulur. Amerika'nın bu sermaye piyasalarını düzenleyici kurumu S E C, Bitcoin E T F'i başvurusu var biliyorsunuz. Birçok şirket tarafından yapılmış. Yani Bitcoin E T F'i ne demek? Bitcoin Borsa Yatırım Fonu. Yani bugünkü klasik trilyonlarca dolar elinde sermaye olan borsa yatırımcılarının işte bir Bitcoin borsasıyla vesaire uğraşmadan kendi bildikleri yöntemle Bitcoin'e yatırım yapabilecekleri bir araç. Böyle araçlar aslında zaten var. İşte türev araçlar var vesaire ama Bitcoin E T F'inin Bitcoin yatırımcısına faydası şu: Bitcoin borsa yatırım fonları, E T F'ler gerçekten piyasadan Bitcoin satın almak zorunda. Yani türev araç gibi hiç elinde Bitcoin olmadan Bitcoin satıyorum diye kontrat yazmak gibi değil. Burada gerçekten piyasadan satın alması gerekiyor Bitcoin E T F'inin. Ki Kanada'da demokratik ve işte ekonomik standartları yüksek bir ülke. Geçtiğimiz aylarda Toronto borsasında bir Bitcoin E T F'i çıkmıştı. İlk dünya tarihinin Bitcoin E T F'i. Mesela onun aldığı Bitcoin sayısı şu anda yirmi binin üzerine çıktı.
Evet.
Yani yaklaşık yedi yüz milyon dolara yaklaştı aldığı Bitcoin sayısı. Ee, ama Amerika işte bu E T F konusuna e, direnmeye devam ediyor şu anda. E, yine en eski tarihli yapılan başvuruyu bir kez daha ertelediler. E, erteleyince yani değerlendirilmesini erteliyorlar. Yani ne olumlu ne olumsuz bir karar vermiyorlar. Daha fazla görüş elde etmek için ertelediler. Yeni e, ertelemede en e, fazla üç Ağustos'a kadar bir karar vermeleri gerekiyor. Ya olumlu olumsuz diye bir karar verecekler veya tekrar erteleyecekler. Büyük bir ihtimalle de tekrar erteleyecekler. Muhtemelen sonbahara kadar, şimdi tam aklımda değil ama Kasım ayına kadar bu ertelemeleri yapma şansları var. Bir diğer önemli gelişme de şu oldu. MicroStrategy firması biliyorsunuz Nasdaq'ta işlem gören bir Amerikan şirketi ve e, bilançosuna Bitcoin alan ilk e, önemli şirket olarak tarihe geçti onlar da. İşte bir milyar dolarlık e, kredi aldılar ya da hisse satışı yaptılar ve elde ettikleri paranın beş yüz milyon dolarıyla e, otuz yedi bin e, dolar ortalamadan e, Bitcoin aldıklarını açıkladılar geçtiğimiz günlerde. Yani aslında e, hem Toronto E T F'ine ilgi, yani Kanada'daki ilgi e, ve işte MicroStrategy gibi firmaların Bitcoin satın alımı aslında şunu gösteriyor. E, bu seneki rally'nin önemli oyuncusu olan kurumsal yatırımcılarda Bitcoin almak konusunda bir e, sıkıntı yok. Onlar hala alıyorlar. altmış dört binden fiyat düşmüş olmasına rağmen veya işte Mike Novogratz var yine Grayscale'in galiba yöneticisi. E, bizim müşterilerimizin çoğu Bitcoin'lerini satmadı e, diye açıklama yaptı. Yani bu tarafta bir sıkıntı yok. E, işte bu teknik olarak e, bu satış baskısı, bu işte Bitcoin daha da mı aşağıya gider diye korkanların e, piyasadan temizlenmesi gerekiyor açıkçası. Bunlar teknik olarak temizlenince, e, ben niye bunu konuşuyorum böyle? Çünkü daha önceki programlarda belirttiğim gibi on-chain analiz dediğimiz, yani Bitcoin'in kendi blok zinciri üzerindeki bazı göstergeler hala yükseliş sezonunun bitmediğini gösteriyor. Yani birçoğu. O açıdan yükseliş sezonu bitmediyse, tabii bunlar hep olasılık, yani bitmiş de olabilir bilmiyoruz ama veriler bitmediğini gösteriyor. Eğer Bitcoin sezonu bitmediyse yükseliş sezonu, bu satmak isteyen böyle korkan yatırımcı, küçük yatırımcı çoğu şu anda, bunlar piyasadan e, tekrar çıktığı zaman tekrar bir yükseliş başlaması gerekir. İşte teknik olarak destek ve direnç seviyelerine bu nedenle.
Bunu zaten alt ve üst destek ve direnç seviyelerinde anlattınız. Gayet de güzel oldu. Ben bir Ethereum'dan Avax'ı sorayım hocam size. Çünkü bunlar da ciddi yatırım yapıyorlar. Özellikle Avax'ı ben çok merakla takip ediyorum. Ee, sizin bu iki, iki coin'le ilgili görüşünüz nedir acaba?
Tabii ikisi de önemli projeler. Yani Ethereum çok ağırlığı olan, yani Bitcoin'den sonra en yüksek şu anda piyasada ağırlığı olan e, kripto para projesi ya da kripto e, blockchain projesi diyelim. E, ve üzerinde çok fazla işlem, uygulama, fikir var. E, bir Ethereum iki sıfır sürecini şu anda işte gerçekleştiriyorlar yavaş yavaş. E, işte Londra güncellemesi diye bir güncelleme olacak önümüzdeki günlerde. E, Ethereum'un tabii şu andaki sorunu işlemlerin e, çok e, özellikle talep arttığında yavaşlaması ve işlem ücretlerinin artması. Bütün DeFi dediğimiz ekosistem onun üzerinde çalışıyor. İşte bunu zaten çözmek için Ethereum iki sıfır getiriliyor veya işte yan çözümler, Layer iki dediğimiz, L iki dediğimiz işte yan e, zincirler açıp yan çözümler yapıp asıl ana blok zincire hızlandırmak ve ucuzlatmak üzerine çalışmalar var. Ethereum büyük bir ihtimalle yani bu çalışmaları yükseliş sezonu bittikten sonra tamamlayacak. Yani iki bin yirmi bir veya yirmi ikide. Ee, biz onu göremeyeceğiz ama bu işte haberler, işte bu şu güncelleme oluyor, şimdi bunu yaptık falan diye bunlar yükseliş sezonlarında iyi şeyler getirir. Yani her iyi haberle beraber e, daha fazla talep olur. E, Avax, Avalanche'da tabii e, bizim Emin Gün Sirer Hoca'dan dolayı, yani başına bir Türk, e, dünyaca ünlü bir Türk e, blockchain ve kriptografi profesörü olduğu için sevgiyle baktığımız bir proje. Ben her zaman ne diyorum e, Avax için? Teknolojisi belki dünyanın en iyi teknolojisi ama iyi teknoloji demek her zaman piyasada başarı garantisi vermiyor. Yani Tesla'nın elektrik teknolojisi Edison'dan çok daha iyiydi ama dünyayı Edison aldı götürdü. Yani Tesla geride kaldı zamanında. Ee, ama bizim işte Emin Hoca'ya sevgimiz, saygımız var. Ee, projesi de güzel ilerliyor şu anda. Bir e, sıkıntı yok. Ee, yani projenin ilerlemesi konusunda bir sıkıntı yok. Teknik olarak bir sıkıntı yok. Ee, biz de iyi haberlerini bekliyoruz. İnşallah onlara da talep artar. Ee, eski gördükleri zirve seviyelerini tekrar görürler ve daha üstüne çıkarlar diye ümit ediyoruz İnşallah.
Peki size, size çok da soruyorlar aslında bu altın hikayesi, o gram ve ons altında. Hani sizin bu konudaki değerlendirmeniz bizim için çok kıymetli. Son bir de bunu soracağım. Ondan sonra da veda edeceğiz.
Ya onun için bir hazırlığım yok açıkçası şu anda, hani altın.
Genel bir genel bir görüş alabilir miyiz hocam altın konusunda?
Genel görüşüm benim belli. Ben altın, <laughs> gümüş ve bitcoin sonsuza kadar insan olduğum için.
<laughs> Zaten bunu duymak istemiştim ben de, biliyor musunuz? <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Yani şu, şu büyük, yani büyük bir döngü içindeyiz. İşte büyük dünya olayları oluyor. Yani önümüzdeki on yıllarda tablonun pek değişeceğini zannetmiyorum ben. Altın, gümüş ve bitcoin e, muhtemelen bu dönemde artmaya devam edecektir uzun vadede.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Erkan Öz, ekonomi gazetecisi. Bugün de güzel, keyifli bir sohbet oldu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili dostlar.
İyi günler.